Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. 10 numara çekilişi ile karşınızdayız. Ben Neslihan Ablay. Bugünkü çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. 10 numara çekilişine özel gördüğünüz gibi makinemizde 80 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş eğitimimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor ve tüm bu süreç şeffaf bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş eğitimimizin huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak isterim. Sisal Şans Etkilisi Sayın Mustafa Güdelci hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi yetkilisi Sayın Esen Karoğlu, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri imza yetkili katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarınız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz? Hazırlıklarımız tamam, çekilişe başlayabiliriz Neslihan Hanım. Teşekkür ederim. Evet, çekilişe başlamadan önce 10 numara çekilişinin kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. 10 numara çekilişinde makinemiz sizler için 80 toptan 22 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve eğer siz bu 22 şanslı numaradan 10 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. 10 numara çekilişinde 9 8 7 6 bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Evet, büyük ikramiye miktarımızı açıklamadan önce sizlere bazı hatırlatmalarda da bulunmak istiyorum. Tüm çekilişlerimizi milli piyango online.com adresinden ve milli piyango TV YouTube kanalından canlı olarak takip edebilir. Ayrıca Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyun uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Ve şimdi sıra geldi bugünkü büyük ikramiye miktarımızı açıklamaya. 10 numara çekiliş heyecanında bugünkü büyük ikramiye miktarımız 1 milyon 198 bin 403 TL. Bakalım bugün kimin ya da kimlerin hayalleri gerçekleşecek. Bizler de sizler gibi büyük bir merakla ve heyecanla bekliyoruz. Stüdyomuzda hemen saatlerimizi kontrol edelim. Saatlerimiz 20.03'ü gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayındayız ve 10 numara çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese bol şans diliyoruz. Evet makinemiz ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. 26. Otuz altı. On bir. 55 31 8 54 3 12 19 24 18 23 43 68 77. 2 Yirmi Yirmi beş. 60. Kırk dokuz. On beş. ve makinemiz tarafından belirlenen son şanslı numara 45. Evet gördüğünüz gibi makinemiz 10 numara çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. 2 3 8 11 12 15 18 19 23 24 25 26 31 36 43 45, 49, 54, 55, 60, 68 ve 77. Çekiliş eğitimimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için tutanağı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizler her pazartesi ve cuma saat 20'de 10 numarayla karşınızda olmayı sürdüreceğiz. Ayrıca bu akşam saat 21.30'da Çılgın Sayısal Loto Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Sizlere bir hatırlatmamız daha var. Eğer bizlerle stüdyomuzda bu heyecanla ortak olmak istiyorsanız sisalsans.com adresine girip oradaki seyirci olun kısmına tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını geçmeniz yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın efendim. Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları MilliPiyangoOnline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango şans oyunları mobil uygulamasından veya MilliPiyangoOnline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango herkesin şansı.